Nurhan Kavas, e, ben uzun süredir resim çalışıyorum. Son beş senedir de heykele bulaştım. Yakın çevrede bir atölye e, nerede var diye araştırdım. E, burası e, duydum böyle bir atölyenin olduğunu. Bu vesileyle ben buraya geldim. Şeyler üretmek, düşünmek, e, mesela hocamız işte Yunus Emre ile ilgili bir konu e, verdi ve kafayı yorun dedi. Hani ne anlatabilirsiniz? E şimdi bunu bile düşünmek e, bir meşguliyet.
Pınar Akbaşoğlu ben. Bu sene başladım. Çok kısa süre olmasına rağmen çok aşama kat ettiğimizi düşünüyorum. Özellikle Ayşen hocamızın bunda çok büyük emeği ve katkıları var. Ve tabii ki e, Sarıyer Halk Eğitim Merkezi'ni bizim yanımızda oldu. Teşekkür ediyorum.
Marista Gormezano. Müthiş mutluluk duyuyorum gerçekten. Yani şu çamuru ellerinizin arasına aldığınızda e, tüm stresinizi alıyor. Benim için merkezin en önemli yanı sanat ve sanatçıya verdiği değer. Eski sanat dallarının yeniden gündemde kalmasını sağlayarak e, insanlarımız tarafından öğrenilmesini e, sağlanması. Yeter ki içinizde saklı olan sanatçıyı çıkarabilmeyi bilin. E, tabii halk eğitimlerde e, farklı sanat kolları ve farklı eğitim e, kolları da var. E, oralardan e, kadın erkek, yaşlı genç e, hepimiz yararlanıyoruz. E, kimimiz o halk eğitim kurslarından yola çıkarak e, bazı küçük e, katma değer getiren ama ileride de büyüyebilecek iş yerleri e, açabiliyoruz. Konularımızda uzmanlaşmayı sağlayabilmemiz için e, ilk e, şeyleri, tohumları atan yerler halk eğitim merkezleri. Sanat duygumuzu içimizde taze tutarak, tüm şartlarla baş ederek yaratıcı ve pozitif bir dünya yayalım. Halk eğitime çok teşekkür ederim.
Duygu Yılmaz, e, bu sene e, seramik kursuna başladım. Çünkü pandemiden önceki sene seramik kursunun Göbekli Tepe sergisini gezme fırsatı bulmuştum. Gerçekten çok etkilendim. Hiç aklımda yoktu o zamana kadar e, seramiğe başlamak ve e, bu sene işte pandemiyle birlikte E, kursumuz her şeye rağmen açıldı ve ben, ben çok sevindim. E, çamurla uğraşmak e, insanı gerçekten çok rahatlatıyor. Yeni bir tecrübe, yeni bir beceri edinmek de hani insanın stresle ve kaygıyla baş etmesini kolaylaştırıyor. E, hocamız, kursumuz, her şeyden çok memnunum. Çok teşekkür ediyorum Sarıyer Halk Eğitim'e.
yetmiş üç ayrı alanda toplam üç bin altı yüz on altı kursumuzla halkımızın hayatına değer katmaya devam ediyoruz.